Yağız. Şekerli sakızlara ne oldu? Ne oldu buna?
Mor oldu.
Mor oldu, evet.
Anne.
Suyun içine koyduk. Zeynep. Zeynep'in artık şekerli sakızı yok. Yağız'ın da yok. Karışma oğluma kız. Zeynep hep seninle tartışıyor Yağız. Ne düşünüyorsun? Yağız? Ne düşünüyorsun? Niye sana bulaşıyor bu kız? Seni çok seviyor değil mi? Sen onu üzmüyorsun ya. Değil mi?
Evet.
Seviyor musun Zeynep'i?
Evet.
Ne kadar?
Ne kadar?
Çok mu az mı? Az mı seviyorsun?
Evet.
Niye çok sevmiyorsun?
Çok mu? Tamam, çok seviyorum.
Aferin sana. Zeynep seni çok seviyormuş.